Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki konumuz sözcükte anlama devam. Kısa bir başlık, güzel adlandırma. Güzel adlandırma nedir diye sorarsak eğer şu cevabı alabiliriz. Aslında dolaylamanın bir çeşidi. Ama esas olan, yani güzel adlandırma dememizin sebebi insanda olumsuz anlamlar, korkulacak, böyle ürkütecek anlamlar uyandırabilecek sözcükleri güzel sözcüklerle ifade etmek diyebilirim. Mesela örnek olarak ne diyebiliriz? Hepimizin bildiği cin veya peri yerine üç harfli demek veya verem hastalığını anlatırken ne demek? İnce hastalık demek. Ya da ölmek için ne demek? Rahmetli olmak veya hakkın rahmetine kavuştu demek. Örnekleri çoğaltalım. Mesela Azrail yerine ne demek? Ölüm meleği demek. Veya bir kişi hakkında görme engelliler için, bakın görme engelli diyorum, kör demek yerine görme engelli demek. Veya üvey anne için cici anne demek. Nedir arkadaşlar? Birer güzel adlandırmadır. Tanım olarak da şöyle not alalım. Tanımı da görmek isteyenler için. Söylendiğinde kötü şeyler akla getiren kelimeleri daha güzel sözcüklerle dolaylamaktır diyebilir miyiz acaba? Bu şekilde aklımızda kalsın. Zaten örnekleri hatırlarsanız eğer aklınızda kalmayacak herhangi bir nokta yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde her zaman sorabilirsiniz. İyi çalışmalar.